Herkese merhaba. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü konumuz bireysel emeklilik yani BES. Aslında bu videoda size BES'in ne olduğundan bahsetmeyeceğiz. Çünkü artık hemen hemen herkes BES'in ne olduğunu biliyor. İşte gerek devlet teşviği gerek işveren katkısı, bunlar hep konuşuldu. Biz burada BES mantıklı mı değil mi sorusuna cevap arayacağız. Burada bu soruya cevap ararken de en önemli faktör aslında BES'teki yatırımınızın nasıl değerlendirildiği. Ve biz burada size bir diğer seçenekten, yani BES'teki yatırımınızı Amerikan borsasında değerlendirme seçeneğinden bahsedeceğiz. Türkiye'de çalışırken ben de işveren aracılığıyla bir BES hesabım vardı. Ama Türkiye'de işi bırakıp Fransa'ya taşınırken BES'i bozdurduğumda elime geçen para aslında ana parada çok yakındı. Çok fazla bir artısını göremedim. Buradaki en önemli sebep de aslında hiç fonları nasıl değerlendirildiğine bakmamış olmam. Buğra, peki bugün seninle bunu konuşalım. Yani bu BES yatırımının mantıklı olması için bu paranın nasıl değerlendirilmesi lazım? Senin görüşlerin neler?
Herkesin yapmış olduğu en büyük hatalardan bir tanesini yapmışsın. Genellikle insanlarda şöyle bir beklenti var. İşte bir BES hesabım açıldı, bireysel emeklilik hesabım açıldı ve ben kısa vadede hani hemen bir şekilde yatırmış olduğum rakam çılgınlarca artacak ve o bana büyük bir geri dönüş sağlayacak gibi bir beklenti oluşuyor ama BES'in aslında mantığına baktığın zaman BES işte uzun vadeli bir yatırım aracı ve aslında buradaki beklenti hani uzun vadede bir getirisinin beklentisi. Yani kısa vadede 3 yılda, 2 yılda büyük bir geri dönüşüm beklemek aslında yanlış olur.
Yani şunu sorayım, araya girdim.
Bununla birlikte aslında
Burada BES'ten verim alma beklentisi yani 10 yıl gibi düşünebilir miyiz? En az 10 yıl orada o para kalmalı mı?
tabii yani en az 10 yıl aslında muhafaza etmek gerekiyor ki zaten 10 yıldan sonra da devlet desteğinin %60'ına hak kazanıyorsunuz. İşte emekliliğinize kadar devam ettirirseniz BES'i, ki o aslında önerilir. Hani devlet aslında bunu teşvik etmeye çalışıyor. O gibi durumlarda devlet desteğinin de tamamını alabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda hani yani yatırımda 20 yıl bekleyip de para kaybetmek çok hani olası bir senaryo değil yani. Elbet kazanıyorsunuz gibi bir mantık var. İşte devlet de bunu teşvik etmeye çalışıyor aslında. O yüzden hani BES'te uzun vadeli bir şekilde insanları tutmaya çalışıyor. Ama tabii şöyle bir şey var. Bu BES'te yatırmış olduğunuz para sizin paranız ve sizin kontrolünüzün aslında. Yani senin kendi paran bu para büyük bir oranda. Hani devlet desteğini katmazsak, saymazsak. Dolayısıyla default olarak bir BES hesabı açıldığında özellikle şirketlerde vesaire bütün fonlar otomatik olarak seçiliyor. Sizin risk biriminize, hani risk ne kadar risk alabileceğinizden vesaire uzak default bazı ayarlar var otomatik. Onlarla açılıyor bu. Tabii oradaki seçilen otomatik fonların da getirisi genellikle yüksek olmayabiliyor. Dolayısıyla siz kendiniz işte ben altına yatırmak istiyorum veya ben hisse senetlerine yatırmak istiyorum veya ben agresifim ya da ben agresif değilim, daha böyle genel geçer mevduat faizine yatırmak istiyorum şeklinde artık neyse sizin beklentiniz. Onunla ilgili fonları bulup paranızı bunlarda değerlendirmek. Yani eğer düzgün fonları seçmezsek tabii ki de 3 yıl 5 yıl da geçse güzel rakamları elde edemeyebiliriz. Yani dolayısıyla
Yani Buğra, aslında birçoğumuz burada özel sektörde çalışanlar için söylüyorum özellikle. Birçoğumuz BES'te çalışacağımız firmayı kendisi bile seçmiyor. Şirket genel olarak bir anlaşma yapıyor ve herkese default olarak BES tanımlanıyor. Burada o yüzden de kişinin risk grubuna çok fazla bakılmıyor açıkçası ya da portföyden beklentisine. Burada senin söylediğin BES firması içinde de bunları değiştirmek mümkün mü?
Yani tabii genellikle mesela atıyorum bir X bir BES firmasıyla anlaştı firmanız. Genellikle o X BES firması kendi fonlarına yönlendirmeye çalışıyor arkadaşlar. Tam olarak bilmemekle beraber bazı BES firmalarının farklı firmalardan da fon seçip kendi portföyünüzde onlara yatırım yapmanızı sağladığını duydum.
Hı hı.
Ama ben kendim böyle bir şey tecrübe etmedim açıkçası. Dolayısıyla hangi firmaların bunu sağladığını bilmiyorum. Ama neticesinde aslında şirketler burada güzel bir iş yapıyor. İnsanlara hani BES'i teşvik ediyorlar ama aynı zamanda bunun eğitimini de vermeleri gerekiyor. Yani işte BES'i yaptım, işte default olarak bütün o otomatik fonlarla gidiyor değil de kendi risk algınıza göre işte bazı danışmanlar vesaire atamaları gerekiyor. Ki bazı şirketler bunu yapıyor ama bu sefer de çalışanlar çok fazla bilgili olmadığı için gidip işte o danışmanları arayıp işte ben neye yatırım yapmalıyım vesaire diye sormuyorlar. Dolayısıyla burada iki taraflı bir yani iki taraflı bir problem var. Bunun çözülmesi gerekiyor. Ama burada da iş aslında çalışanlara, yani bizlere düşüyor. Çünkü biz kendi paramızın peşinden biz koşmalıyız. Kimse bizim paramızın peşinden koşmuyor teknik olarak.
Tabii.
Yani durum böyle. Yani sonuçta sizin paranız, kendi paranızı nereye yatırmak istediğiniz siz kendiniz karar vermeniz gerekiyor.
Yani burada zaten hani çok fazla seçenek de yok bildiğim kadarıyla. İşte dövize endeksleyebiliyorsunuz, altına endeksleyebiliyorsunuz. Ya da birazdan bahsedeceğimiz gibi Amerikan portföyüne ya da yabancı portföyleri endeksleyebiliyorsunuz. Siz hiçbir şeye endekslemezseniz bu kendi çalıştığınız firma zaten bunu kendi oluşturdukları markalarının portföylerine aktarıyorlar. Burada işte kazanç biraz daha düşük olabilir, risk biraz daha az olabilir. Onu tamamen siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz aslında. Bu esnekliğe sahipsiniz.
Evet. Ama tabii burada hani aslında önemli olan şey insanların seçmiş olduğu, yani şimdi böyle bir şey var. Bu emeklilik fonlarındaki fon çeşitliliği standart bir yatırımcının seçebileceği fon çeşitliliği kadar yüksek değil. Yani atıyorum sen bugün işte TEFAS'a girip bütün fonları listeleyebilirsin ve orada en çok kazancı getirmiş olan fonları daha detaylı inceleyip aklına yatanlara yatırım yapabilirsin. Ama bu emeklilik fonlarına geldiği zaman gene böyle bir imkan var. Gene TEFAS'tan girip tüm fonları listeleyebilirsin. En çok kim getiri getirmiş ona bakıp ona göre yatırımlarını yapabilirsin. Ama fon çeşitliliği anlamında bir bireysel emeklilik yatırımcısı olmayan birisine nazaran daha az bir çeşitliliğe sahipsin. Yani orada anladığım kadarıyla bireysel emeklilik fonları daha özel olarak değerlendiriliyor. Dolayısıyla çok fazla çeşitli bireysel emeklilik fonları yok.
Hı hı.
Ama mevcut fonlar aslında gayet çeşitli ve yeterli seviyede diyebiliriz yani.
Peki Buğra, şimdi ben bir yatırımcı olarak hani neden kendim o zaman seçtiğim hisseye yatırmak yerine BES'te kalmalıyım? Bu soruya da cevap verirken benim aklıma şu geliyor aslında. Sonuçta bir bu senin yatırımına ek olarak devlet teşviği var. Ve bir de onun üstüne birçoğumuzun artık özel sektörde işveren katkısı dediğimiz işte bazı firmalar sizin koyduğunuz kadar parayı üzerine ekliyor ya da işte firmanızın anlaşması nasılsa ona göre genelde ufak da bir işveren katkısı oluyor. Bunları göz önünde de bulundurduğunuzda bir miktar para BES'te tutmak mantıksız değil gibi geliyor bana.
Yani aslında şöyle, hani devlet teşviği bence çok düşük bir rakam ve düzgün değerlendirilmiyor. Mesela açalım şimdi datalara bakalım istiyorsan.
Tamam.
Bu BES'le ilgili. Ben bir ekran paylaşayım hızlıca.
Şu an görebiliyoruz ekranı.
Şimdi burada görebiliyorsak süper. Şimdi burada fon detaylı analiz veya fon karşılaştırmaya gidelim.
Bu site ne sitesi?
Burada emeklilik fonları diyelim.
Önce bunu biraz bahsedebilirsen.
Bu aslında TEFAS, bütün fonları burada bulabiliyorsunuz. Türkiye'de yaratılmış olan bütün fonları burada bulabiliyorsunuz. İşte fon tipine göre farklı fonları listeleyebiliyorsunuz. Bunların getirisini listeleyebiliyorsunuz. Bunların performansını görebiliyorsunuz. Karşılaştırabiliyorsunuz.
Hı.
Gayet verimli bir site. Bunları da belki videonun altındaki açıklama kısmına ekleriz. İzleyen arkadaşlar kendileri de bakabilirler. Burada atıyorum mesela emeklilik fonları seçtiğiniz zaman şurada devlet katkısı fonu diye bir fon seçeneği var. Ve bunu seçtiğimiz zaman burada aslında bu fonların hepsinin performansını görebiliyoruz. Şimdi ben mesela 5 yıllık performanslarına baktığım zaman en iyi devlet katkısı fonu getirisi QNB'nin bireysel emeklilik sisteminde ve o da %300 gibi bir rakam. Ama şimdi %300 baktığımız zaman veya işte en düşüğü ne kadarmış? En düşüğü de FIBA emekliliğin getirmiş olduğu %200 gibi bir rakam var. Yani bütün emeklilik firmaları %300 ile %200 arasında bir bantta oturmuşlar. Ama bu 5 yıllık bir süre içerisinde hani Türk lirası %300'den belki biraz daha az değer kaybetmiştir. Yani enflasyonun ya yakın ya da çok altında bir getiri sağlamış oldu. Dolayısıyla hani devletin vermiş olduğu ücret tabii ki de güzeldir.
Evet.
Hani havadan gelen bir para vesaire ama hani çok büyük bir katkısı var mı? O soru işareti. Yani ama neden o zaman bireysel emekliliğe yatırım yapmak makul? Bu şundan dolayı bireysel emeklilik aslında bir disiplin getiriyor. Yani bireysel emeklilik sistemine girdiğinde eğer düzgün fonları seçersen, işte altın fonudur, işte yabancı hisse senedi yatırımı fonudur ya da işte farklı getirisi yüksek olan fonlardır. Bu fonları seçersen ve düzgün bir portföy oluşturursan bilinçli bir şekilde, burada sana sağlamış olduğu en büyük avantaj disiplinli bir şekilde senin hesabından paranın çekilip yatırıma dönüştürülmesi oluyor. Devlet getirisi aslında böyle bir hani bir çerez parası şeklinde kalıyor baktığın zaman uzun vadede. Çünkü evet havadan gelen bir para vesaire ama öyle çok büyük de bir meblağ değil. Ama tabii bu yıllara yayıldığı zaman güzel rakamlar oluşturabilir. Hatta devlet katkısını şöyle kullanabilirsiniz genellikle. Bu bireysel emeklilikte 10 yıl ve üzeri kaldığınız zaman kazancınız da tabii ki çok ciddi rakamlara ulaşacaktır. Ve siz sistemden çıktığınız zaman da bir gelir vergisi ödüyorsunuz. Tabii ki. Gelir vergisini aslında devlet katkısıyla hani ödemiş olursunuz gibi bir sistem kurabilirsiniz kafanızda aşağı yukarı. Öyle bir katkısı olur. Yoksa hani devletin getirmiş olduğu, vermiş olduğu rakam tabii ki de ciddi bir rakamdır. Ama hani o kadar da böyle büyük bir şekilde, güzel bir şekilde değerlendirilmiyor açıkçası. Eğer güzel bir şekilde değerlendirilse bence bizlere daha büyük bir katkısı olabilir. Ben şuna değinmek istiyorum aslında. Benim birçok arkadaşım bana bu soruyu soruyor. Ya işte bizim bireysel emeklilik portföyümüz var. Bir şekilde ben Amerika'daki şirketlere yatırım yapmak istiyorum. Özellikle teknoloji şirketlerine yatırım yapmak istiyorum. Ama ben bunları nasıl yapacağım? Nereden bileceğim hangi fonu seçmem gerektiğini vesaire şeklinde çok fazla soru geliyor arkadaşlarımdan bana. Ben de onları genellikle bu siteye yönlendiriyorum aslında. Burada tarihsel veriler bölümü var TEFAS'ın web sitesinde. Buradaki tarihsel veriler kısmında biz portföy dağılımlarını görebiliyoruz. Yani hangi portföyde hangi hisse oran, yabancı hisselere mi yatırım yapılmış, altına mı yatırım yapılmış, Türk borsasına mı yatırım yapılmış vesaire şeklinde bu verileri inceleyebiliyoruz. Örneğin burada ben tarihsel verilere tıkladım. Emeklilik fonları dedim. Buradan bir tarih seçeyim. Bunun çok büyük bir önemi yok. Görüntüle dedikten sonra bir sürü işte burada bize hisseler çıktı, fonlar çıktı. Buradan da portföy dağılımına gelirsem eğer, burada işte bütün firmaların hisse senedi oranı yüzde kaç, devlet tahvili oranı yüzde kaç, hazine bonosu oranı yüzde kaç şeklinde görebiliyorum. Benim peki ilgi alanım ne? Yabancı hisse senedi. Ben burada yabancı hisse senedine göre sıralarsam ilk başta AVR hissesi geliyor. Neymiş bu AVR hissesi? İşte bakalım. AGS Hayat Emeklilik, Teknoloji Sektörü, Yabancı Değişken Emeklilik Yatırım Fonu. Ardından FIBA'nın sahip olduğu bir teknoloji sektörü değişken emeklilik fonu var. Sonra garanti emeklilikte belli bir oranda, yüksek oranda yabancı hisse senetleri bulunuyormuş, %46 gibi. Daha sonra yatırımcı arkadaşlara diyorum ki yani buradaki fonların detayına bakın. Aklınıza yatan bir tanesine yatırımınızı yapabilirsiniz şeklinde.
Burada evet, yani bu fon firmalarının, işte emeklilik firmalarının müşteri temsilcilerinizle görüşüp bu fonun içeriğini de öğrenebilirsiniz ki bu bence önemli bir nokta. Hani ya evet yabancı hisselere yatırım yapıyor ama hangi hisselere yatırım yaptığını bilmek de sizin için daha sağlıklı olacaktır.
Evet, kesinlikle. Mesela örneğin bu AVR fonu %90 oranında Nasdaq endeksine yatırım yapıyor. Bazı yabancı hisse senedi fonları ise mesela baktığınız zaman S&P 500'e yatırım yapıyor belli bir oranda. Şimdi S&P 500'ün getirisiyle Nasdaq'ın getirisi arasında ciddi bir fark var. Yani ekstra bir %5, %6'lık bir fark var. Yani 10 yıllık sürece baktığınız zaman. O yüzden yatırım yapmış olduğunuz fonların içeriği çok önemli. Bir de biz şimdi hani kanalımız Nasdaq kanalı olduğu için ve Amerika'daki yatırımcılığı ilgilenen bir kanal olduğu için bunları söylüyoruz ama bunlar dışında daha iyi getiri getirmiş olabilecek emeklilik fonları vardır. Muhtemelen elbette vardır. Örneğin biz burada da bakarak bunu görebiliriz. Tabii burada önemli olan şey sizin beklentiniz, sizin yatırım, yani sizin risk anlayışınız vesaire. Dolayısıyla siz de burada mesela listeleyip son 5 yıla, son 3 yıla, son 1 yıla göre istediğiniz bir fona yatırımınızı yapabilirsiniz.
Evet. Yani burada Buğra, ben bir de şunu söylemek istiyorum. Sizin seçtiğiniz yatırım metodu önemli. Tabii ki burada size en uygun olanı seçmelisiniz ama dolar bazlı bir yatırım fonu seçmenin şöyle bir avantajı var. Hem hisse arttığında kazanıyorsunuz, yani hem bu fon değerlendiğinde kazanıyorsunuz, hem de dolar yükseldiğinde paranız dolara karşı değer kaybetmiyor, gene kazanmış oluyorsunuz uzun vadede.
Evet ama işte bazı mesela yani Türkiye'deki bazı fonlar da çok ciddi rakamlar kazandılar ve hani dövize oranla da iyi rakamlar kazandılar. Hani o tek başına bir şey değil yani bence. Tek başına bir değişken değil. Yani o sadece ona göre bir yatırım kararı vermek doğru olmaz. Ama dediğimiz gibi burada bütün veriler mevcut. İnsanlar kendileri kendi başına bu verilere bakıp, içeriklerine bakıp kendi kararlarını verebilirler aslında.
Peki Buğra, ben senin durumunu sorayım. Yani sen mesela nasıl bir portföy önerirsin dağılımı? Anladığım kadarıyla burada bütün birikiminizle tek bir şey de seçmek zorunda değilsiniz. Burada da dağıtım yapabiliriz, değil mi?
Tabii yani istediğiniz herhangi bir fona istediğiniz bir yüzdelikle portföyünüzü dağıtabilirsiniz. Orada bir kısıtlama yok. Bildiğim kadarıyla. Yani ben hiç rast gelmedim. Ve özellikle yılda 12 defa da bu portföyünüzü değiştirme hakkınız var. Farklı fonlara yatırım hakkınız oluyor. Benim kimseye herhangi bir portföy önerim olamaz. Ama ben sadece kendi portföyümü hani paylaşabilirim. Benim de bir bireysel emeklilik sistemim var. Burada ben genellikle %60-65 oranında AVR fonuna yatırıyorum. Çünkü orada %90 oranında bir Nasdaq endeksine yatırım var. Kalan %35'i de altın fonuna koydum. Benim risk anlayışım veya benim portföy yönetimim bireysel emeklilik sisteminde bayağı basit. Çünkü ben buraya hani minimum bir rakam yatırıyorum. Paramın büyük bir kısmını kendim işte Midas'taki kendi Amerikan borsa portföyümde yönetiyorum. Dolayısıyla benim bireysel emeklilik sistemindeki yatırımım nazaran daha düşük. Orada sadece hani biriksin para, hani tasarrufun iyisi kötüsü olmaz şeklinde bir anlayışla yatırıyorum açıkçası.
Buğra, burada bir diğer nokta da bence bir şeyi seçtim, sonuna kadar onunla devam edeceğim gibi bir zorunluluk yok. En azından yılda birkaç kez bu fonların durumunu kontrol edip gerekli görülüyorsa değişiklik de yapılabilir. Yani oran yüzdeleri değiştirebilirsiniz, fonları değiştirebilirsiniz. Burada sınırlı da olsa bir değişiklik hakkınız var. O yüzden bu fonların ilerlemesini takip edip yeri geldiğinde aksiyon alabilmek de sizin için faydalı olacaktır.
Kesinlikle katılıyorum. Bu hani insanların kendi parası ve kendileri yönetiyorlar. Dolayısıyla hani kendileri uzman olmasa bile arada bir en az yılda iki defa fon danışmanlarını arayıp ya benim portföyüm nasıl, siz ne öneriyorsunuz, uzman görüşü nedir diye en azından ilgili arkadaşlardan destek almalarını ben öneririm şahsen.
Buğra, çok teşekkür ederiz. Bugün bireysel emeklilik ve bireysel emekliliğin nasıl değerlendirilmesiyle ilgili konuştuk. Arkadaşlar, sizin de sorularınız, yorumlarınız varsa fikirlerinizi paylaşmak isterseniz lütfen yorumlarda bize iletin. Biz de seve seve okuyup cevap veririz. Onun dışında videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.